Evet sevgili dinleyicilerim. Kapanış parçasını uzun bir süredir hep yaptığımız gibi askerdeki sözlüsü İrfan'dan Gonca'ya diyeceğim. Ama İrfan'dan ses kesildi. Hesaplarıma göre askerliğini çoktan bitirmiş olan İrfan Çavuş'un isteklerini belki de bu sebepten alamadığımızı düşünerek onun adına bizden gitsin diyoruz sıradaki şarkıyı.
Kezum, sen ne bakıyorsun o delinin sözüne? İrfan hiç öyle bir şey yapar mı? Dün mü tanıdın?
Çocuk doğru söylüyor anne. Onun askerliği çoktan bitmiş olmalıydı. Zaten ne zamandır ne anons yaptırıyor ne de telefonlarıma çıkıyor.
Eh, kızıyorum ama bak. Başımın etini yedin İrfan İrfan diye. Tam kabul ettik, damattır dedik, bastık bağrımıza. Ha bu ne şimdi böyle? Delirme haydi.